Merhabalar. Mini bilgilendirme serisinde ikinci videomuza hoş geldiniz. Bugünkü başlığımız kirpi saçak nedir? Kirpi saçak genellikle yan yana çapraz olarak dizilmiş, bir sıra düz, bir sıra çapraz şekilde uygulanan saçak örgüsüdür. Bizans yapılarında sıklıkla karşılaşırız. Osmanlı döneminde birçok yapının bitişinde, çeşmelerde ve minare şerefelerinde de görürüz. Buradaki fotoğrafta Anadolu Selçuklu dönemine ait bir yapının saçak bitişini görmekteyiz. Bir sıra düz, bir sıra çapraz şeklindeki uygulamaya da örnektir. Bu fotoğrafta ise Bursa'da bulunan Hüdavendigar Çeşmesi'nde de kirpi saçak uygulamasını görüyoruz. Ve başta bahsettiğimiz minare şerefesindeki uygulamaya da bir örnek buradaki fotoğraftır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.